Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de takipçimin hesabına gizlice gireceğim. Çok iyi şeyler de yapabilirim, çok kötü şeyler de yapabilirim. İstediğimi yaparım, gireceğim gizlice sonuçta. Bakalım neler yapacağım. Benim vicdanıma, benim bugünkü ruh halime kaldın. Belki sensindir, belki senin hesabına girdim, bakma öyle. Siz de bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya bol bol like atın. Belki bir sonraki senin hesabın olur. Yalnız arkadaşlar admine bir şey söylemeyin. Çok tehlikeli işler bunlar. Malum kreatörlükten falan geri atılırsam Maya'yı affetmediler benim yüzümden. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Bugün P K X D'de takipçimin hesabına gizlice gireceğiz.
Özgü? Ya soramadım ya.
Evet arkadaşlar.
Özgü?
Efendim
Ay ne yapacağız?
Takipçimin hesabına gireceğiz.
Takipçimin hesabına gizlice gireceğiz dedin.
Oha, anladı.
Dedin ya.
Ha.
Özgü niye beni şirinler gibi giydirdin ya?
Sus, gizemlisin Maya.
Gizemli miyim?
Evet, gizemlisin.
Daha çok minnoş gibiyim Özgü.
Bir dur Maya, ciddisin şu anda.
Ciddi duramıyorum Özgü ben şu anda.
Ciddisin Maya.
Nerem ciddi acaba?
Tamam, değiştireyim. Tamam.
Değiştir yani.
Al. Evet arkadaşlar.
Şu anda ciddi mi oldum?
Evet Maya.
Emin misin?
Şimdi hesaba gizlice gireceğiz.
Ay ay.
Ve neler yapacağım bilmiyorum. Sizce şanslı mı şanssız mı? Günün sorusu bu. Videonun sonunda yorumlara yazın.
Ne yapalım ya? <gasps> Bir dakika, hesap bizde olacak.
Evet.
İstediğimizi yaparız. <laughs> İstediğimizi yaparız.
Ne yapıyorsun Maya?
İstediğimizi yap. Tamam Özgü.
Ben bunu kastettim.
Evet. Belki de bir sonraki hesap seninki olur ha dostum. Ekran başındaki like at ki devamı gelsin. <laughs> Yani Özgü reklam da değil.
Hoşça kal. Şey, geçelim arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Geçelim.
Görüşürüz.
Gülüyor.
Aa, tamam Özgü.
Mal mal sırıtıyor. Mal. Mal.
Yeni hesapsa geri çıkıyoruz.
Evet. Silinmiş bir hesap falan mı acaba? Ay.
Ah, vallahi giriyor.
Bu arkadaşın rüyasına girmişim.
Aa, hadi ya.
Evet. Öyle demiş.
Ha, bakalım. Bir dakika. İki elması var.
Oo. Vay, karakteri güzel.
Yeni hesap mı sence?
Bence değil bu arada. Bir dakika, bir evlere gidelim.
Bir evine gidelim bakalım. Bakalım adı ne?
Jilli anne.
Riliane. Bir dakika, kaçıncı seviye? on dört. Tamam.
Tamam.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Önemli değil. Bel belki fakir parası falan yok ya da başka şeyler almıştır.
Hmm.
Biz bu evini çıkartalım hatta. Ya evi kötü, evine göre yargılamayacağız tabii ki.
Bir dakika arkadaşlar, durun. Yeni hesap olup olmadığını evlerinden anlayabiliriz aslında Özgü. Üç tane ev var.
Petlerine bakalım.
Evet.
Hep de birinci seviye petler. Hep de basit petler nedense.
Eşeği var. Oo. O kadar da yeni bir hesap gibi durmuyor yani.
Hmm. Doğru.
Bak şunu falan alırken buradaymış, oyundaymış.
Zırhlarına bak kız.
Hmm, doğru, zırhlarına bakalım.
Hiç mi zırh alamadı yani?
Alamadı.
Hiç alamamış yani. <laughs>
Ama şu an alabilecek durum var ki istememiş demek ki.
Ben çok şüphelendim Özgü.
Bak.
Ha kıyafet.
Bak bu var, bu var.
Nedense hep yeni satılan kıyafetlerden.
Tamam mı? Hiç mi almak istememiştir yani. Olabilir. Tamam biz bunu takalım. Bakayım belki e- eski kıyafeti var falan vardır.
Aa evet evet eski kıyafet var mı bakalım. Hiç mi yok ya?
Amigo kıyafeti var.
Amigo kıyafeti Özgü iki güne bir satışa sunuluyor.
Hadi ya.
Para yatırdığı bir şey var mı kız?
Olabilir. Dur bir çantasına falan bakalım.
Kıyafetlere falan bak.
Arabasının arabası varsa.
Çok şüpheli ya.
Biz o ama ya biz anlamadık ama benim hesabım kreatör olduğu için yani aşırı iyi şeyler olunca şey oluyor ya.
Ben bir şüphelendim Özgü.
Aşırı iyi şeyler var ya benim hesabımda. Yani normal bir hesapsa bu, biz bunu anlamayız. Düşük görürüz otomatikman.
Neyse. Belki de arkadaşlar bu hesap garibandır ya.
Maya?
Belki de hiçbir şey alamamıştır Özgü.
Gariban olarak mı tanımlıyorsun geri zekalı?
Belki de fakirdir ya.
Maya?
Belki de hiçbir şey alamıyor. Annesi babası izin vermiyor ki bu kız para yatırsın bir şeyler alsın belki de, değil mi?
Belki maddi durum kötüdür arkadaşlar. Öyle şeyler olabiliyor. O yüzden biz de şimdi ona biraz...
Donuna kadar alalım. <laughs> Yani şaka yapalım.
O yüzden biz de şimdi biraz ona destek çıkalım arkadaşlar.
Şaka yapalım. Şaka yapalım.
Destek çıkalım. Mesela Maya hesabından girip bir şey yapacağız.
Şaka yapalım. Niye ki?
Benim çok güzel planım var çünkü.
Niye Özgü?
O iş bende.
Neden?
Ben de dedim ya mal. Mol. Bu arada biz de arkadaşımıza biraz destek olmak için ona biraz bir şeyler alalım.
Parasını harcayalım.
Bir şeyler alalım.
Tamam işte parasını harcayalım.
Gerçek hayattaki parayla Maya'nın kredi kartıyla bir şeyler alacağız şimdi arkadaşımız.
Hayır.
Evet alacağız. on dördüncü seviye ve benim en iyi olduğum konulardan biri de biliyorsunuz seviye yükseltmek.
Evet.
Bu yüzden arkadaşımızın seviyesini yirmi yapmaya falan çalışacağım ben. Şimdi sadık dostu çıkaracağız. Bir tane bir sadık dostunu çıkaralım. Özgü koyduk eşeğin adını. Özgü ve Maya koydum.
Ya. Dur bir dakika. Hello Kitty peti var diyor. Ha, onun ismini Maya koy.
İyi de Maya'cığım belki...
Maya koy.
Tamam da Maya belki istemeyecek.
Ya ne yapalım Özgü? Hesabını vermeseymiş.
Tamam neyse arkadaşlar. Şimdi eşeği çıkardık.
Satalım şimdi onu.
Saçmalama ya.
Ha.
Şimdi buna e, biraz eşya alıyoruz ama sürekli alacağız. Anladınız mı? Seviye, kızın seviyesini yükseltmek için yapıyoruz bunu.
Aa. E belki o görevi tamamladı.
Tamamlamadı, baktım.
Hadi ya.
Evet evet.
İyi iyi.
Şimdi bakalım, devam edelim.
Niye peşe alıyoruz?
Bin altınlık her şeyi... Tamam Mayacığım, bir dakika ya.
Hello Kitty köpeğini alalım mesela.
Ya bir dakika ya babacığım, bir dur ya.
Mesela orada anka kuşu var, ona da alabiliriz.
Saçmalama, anka kuşu falan yok.
Var.
Arkadaşlar aslan...
Maske de oldu ya.
Tamam şimdi.
Seviye atladı. Atlayayım.
Evet.
Aa, on beşinci seviye yaptık.
Dediğim gibi en iyi olduğum şeylerden biri de seviye atlamak.
Biliyorsunuz arkadaşlar eskiden dört yüz elmas, dokuz yüz elmas, bin iki yüz elmas gibi elmaslar alıyorduk. Enflasyon bizi vurmadan önce.
Dört elmas daha kazandık, yani altı elması oldu şu anda.
Böyle bile faydamız oluyor ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Ama çok faydalı insanlarız gerizekalı.
<laughs> Evet, altınını harcadık, elmas verdik.
Şimdi üç tane kaldı. Hmm, o iş bende. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi eve giriyoruz.
Gir bakalım.
Tamam mı? Şimdi buradan eşyaya tıklıyoruz ve ne yapıyoruz biliyor musun? Partiye basıp iki yüz elli liralık olan şeyden bir sürü alıyoruz. Bir sürü.
Aa evet. Parasını da eziyoruz. <laughs> Yiyoruz, parasını yiyoruz. <laughs> Takipçinin parasını yedik.
Parasını yemiyoruz. Seviyesini yükseltiyoruz. Şimdi evet e, bir tık atlamış olmamız gerekiyor. kırk parça mobilyalı tamamladık bakın. Vay.
Vay Özgü seviye mi atladı?
Yok atlamadı.
Ha.
Ama atlayacak şimdi tekrar.
Tamam.
Şimdi erkek Maya geliyor musun sen?
Yok Özgü ya.
Niye mal?
Ben gelmeyeceğim. Gelmiyorum Özgü.
Gelme Maya.
Sürpriz! <laughs> Tada!
Senin ben şakana tüküreyim.
Sürpriz!
Sevimsiz ya.
Sürpriz! Ha, sürpriz! Gelmiyor, ben bildirimlerimi kapat.
Neyse arkadaşlar neyse. üç mobilya. Vay, birkaç tane daha elmas kazandık. Bayağı elmas kazanıyoruz bu arada.
Vay, iyi iyi.
Şimdi şey yapacağız. E, ev ziyaret edeceğiz ve para kazanacağız. Böylece şey yapacağız. E, seviye atlamamıza yardım edecek bu.
Arkadaşlar bakın, siz de böyle on beşinci seviyeyseniz on beşten sonra çok zor yükseliyor değil mi?
Evet.
Bunlar hep taktikleri.
Evet bu arada. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Kız bir gelecek, parası bitmiş.
Ama seviyesi kaç? yirmi.
Evet.
Ya değmez mi?
Seviyesi tabii ki.
Değer.
Yani.
Ha, o uğraşmıyor mesela.
<laughs> Evet şimdi aldık.
Aa bitti mi?
Petimize altı tane daha eşya alınca. Aa,
İçimden geldi kız. Bak. İçimden geldi.
ne vereceksin?
Ama öyle boto falan vermeyeceğim tabii.
Tabii ki yani.
Yani vermeyeceğim Özgü, sakın zorlama.
Yani. Verme Maya, yok yok ne zor. Aa.
Aa, hii, ay fark etti ya.
Ay. Kız. Ah.
Bak.
Gir kız bir daha.
Tekrar girelim. Tam da pet veriyorduk kız sana.
Ya of ya.
Neyse anlamışım.
Ay arkadaşlar fark etti, şikayet etmesin. Ay dur şifresini değiştirmesin.
Ay bir dakika ben.
<laughs>
Hayır hayır dur çabuk gel çabuk.
Valla şifresini değiştirirse şansını kaybedecek.
Işından hadi bana ışından.
Tamam ışınlanıyorum. Allah kahretmesin ya. Üf, gelmiyor da Özgü. Gitmiyor.
Hadi Maya gel.
Ay geliyorum dur dur tamam. Ay arkadaşlar fark etti bizi. Hii, beni admine şikayet ederse bir daha hiç almazlar Özgü.
At çabuk at çabuk.
Tamam hadi.
Çabuk at.
Dur. Bir tane vereceğim ama.
Tamam. Ya bir tane ver zaten Maya'cığım.
Öyle de şey vermem ha.
Zaten sen dedin ya içimden geldi diye. Ben o yüzden al alıyorum şu an yani.
Ha.
Çok iyi bir insansın bu arada. Yaptığın çok iyi bir şey.
Bak. Nasıl?
Çok tatlı. Hadi ver.
Arkadaşlar içimden geldi.
Ya.
Ve benim Riliane'ye hediyem.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Tekrar at bir.
Niye?
Tekrar at. Bir şey diyeceğim.
Neden Özgü?
Bir şey diyeceğim çünkü.
Ne?
Bu kızın hesabı belki ailesinin maddi durumu kötü.
Ya.
Belki ona yansıyor ve ailesi oyun oynamasına bile aslında izin vermiyor.
Gerçekten mi?
Yani belki L G S'ye girecek. Bu kız dershane parasını zor çıkarıyor. Yani ya o yüzden bir şey söyleyeceğim de acaba şey bir şey daha mı versin böyle yani.
Ya. Ya Özgü. Yazık ya.
Evet ya bir de şey daha neşeli ayıcık ya, bu şimdi duyguyu temsil ediyor ya, bir de huysuz ayıcık mı versin acaba?
Neden?
Ya da gün ışığı ayıcığı.
Ne alakası var Özgü?
Hani gün, çünkü gün ışığı ayıcığını verdiğinde kızın belki duyguları olacak. Belki yine ergenliğe girirken diyecek ki bu bir yerden gelmiş ve benim yükselişimi temsil ediyor.
Ya. Yazık ya.
Yani bir de şey var, belki ailesi gezilere falan gitmesine izin vermiyor.
Ne?
Kızı eve tıkmışlar, kız da evde kalmış.
Ya.
Yani bu bir umutla böyle doğayı falan gezmek ister diyor. Acaba doğa yiyeceği gibi bir şey mi versin?
Ya tamam Özgü ya. Çok üzüldüm ben.
Ya en sevdiği renk morsa?
Hadi ya mor mudur?
Mordur bence. Baksana karakterine.
Ya doğru. Al Özgü tamam.
Bütün ayıcıklarım var. Mavisi olmasın mı diyecek.
Ya doğru, çok üzülecek ondan sonra.
Çok üzücü bir şey bu.
Tamam Özgü al.
Yani o kadar ayıcım var. Birlik ayıcım yok. Benimle dalga geçecekler diyecek.
Özgü benim de yok.
Efendim. Birlik ayıcım mı?
Evet kabul et ya.
Tamam ya.
Vallahi şimdi geri aldım ha. Yazık ya. Ayıcık paketi yaptım arkadaşlar. Ya çiçek buketi gibi oldu.
<laughs> Gerçekten.
Arkadaşlar Daltonlara benzediler bunlar.
Zaten kardeşler.
Bu avarel.
Aboneler kim? Bence en asili şu mavi ya.
Ya yazık ya.
Şimdi arkadaşlar.
İnşallah sevinirsin. İnşallah sevinirsin.
Şimdi gel Mayacığım da seviyesini yükseltelim.
Aa doğru.
Çok yani.
Yeter artık. Yeter, ilime kemiğime kadar sömürdün.
Yani Mayacığım ne vereceksin zaten?
Daha da bir şey vermem ha. Vermem yani.
Verme verme.
Vermeyeceğim.
Gerek yok, verme.
Değil mi?
Yani.
Vermeyeyim. Oh.
Yok yok verme ya. Ne veriyorsun sen?
Ay Özgü bir an zorlayacaksın diye.
Niye zorlayayım lan gerizekalı?
Allah'ım ya.
Yok yok verme, gerek yok.
Vermeyeceğim ya. Vermeyeceğim Özgü, ben de çok zor buluyorum.
Gerek var öyle şeylere?
Pet bak beni attılar.
Yok yok. Haklısın haklısın.
Bana da yazık.
Doğru doğru evet.
Değil mi? Yazık bana da.
Şimdi arkadaşlar iki tane daha almam gerekiyor. Bir tane daha almam gerekiyor.
Evet arkadaşlar yirmi yapacağız.
Ama şimdi
Bak videonun sonunda bunun seviyesi yirmi olacak.
gel Mayacığım gel. Gel buraya.
Ne, neredesin?
Gel buraya gel. Evet şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Petimize son bir eşya alıyoruz ve böylece
Ve on altıncı seviye oluyoruz. Vay canına. Vay vay vay. İşte bravo diyor bak.
bravo.
Ve on altıncı seviyede olduk arkadaşlar. Siz de bizim videoda anlattıklarımız taktikleri uygularsanız siz de böyle basitçe seviye atlayabilirsiniz. on beşinci seviyeden sonrası çok zor ha.
Evet. Evet ya. Bir istek atsana Maya bana takas isteği.
Niye ki Özgü, vermeyeceğim ha.
At bir. Yok yok verme verme.
Vermem Özgü, sultan papağanı veririm, haberin olsun.
Verme zaten. Yok yok vermen için demiyorum. Bir dakika. Bir şey göstereceğim.
Al Özgü, benden ancak bu çıkar ha.
Yok yok bir şey göstereceğim.
Ne? Bu çıkar benden ancak.
Tamam neyse tamam. Bir şey göstereceğim.
Bunu veririm.
Bak bak bir şey göstereceğim.
İstiyorsan al. Ne?
Bu kızın sadece tavuğu var.
Tam tavuğu var işte, ne güzel.
Tavuğu var bir tek. İyi de tavuğu herkes alabiliyordu bir liraya en son. Hem de üç tane hem de ikisi yok. Bir tane vermişler. Bu kızı kandırmışlar. Bu kız saf.
Saf mı?
Saf tabii, kandırıyorlar sürekli.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya kim kandırıyor ki acaba?
Yani şunun karşılığında Allah rızası için birkaç üstü bir şey versen.
Ya doğru.
Yazık yani ya.
Yazık ya.
Çok üzücü bir şey Maya bu. Ver petleri yani.
Doğru Özgü ya.
Bir tane doğru yani hayaletle. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu kızın yavru köpeği var.
iki bin on dokuz köpeği mi o?
Yok be, normal köpek.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Şey yapmış. Kız markete gidiyordu.
Ne?
Ya yaralı bir köpek görmüş.
Sen tanıyor musun bu kızı?
Tanıyorum tanıyorum tabii, benim şey şeyim bana bana abone olan biri.
Nereden tanıyorsun ki Özgü? Nereden?
Evet arkadaşlar, kız bir gün markete gidiyormuş. Yavru bir köpek görmüş.
Hadi ya. Ne zaman anlattın?
Köpeğin köpeğin bacakları sakat olmasın mı?
Gerçekten mi?
Bir de bu köpeğin bir annesi var.
Ay yazık ya.
Bir de bunların bir tane şeyi var, rakunu var. Bu kız çok arkadaş canlısı ya. Böyle bütün hayvanları sahiplenmiş böyle küçük falan. Yani bence iyiliğe karşılık bu hayatta illa bir şeyler olmalı diye düşünüyorum.
Gerçekten mi? Ya Özgü.
Yani insanın yani kendi kararı da tabii ki. Yani Vesile ile Şakir bile var onda. Yani
Var mı Vesileyle Şakir?
evet şey
E, o kadar da kötü değilmiş Özgü.
Rıfkı var, Rıfkı. Vesile ile Şakir değil. Vesile ile Rıfkı var. Bunlar zaten parayla alınıyor.
Ha.
Ben kreatör olmadım.
Ya.
Sen kreatör olmadığın günleri hatırla.
Ya doğru.
Yani
Çok üzülüyordum Özgü.
hala kreatör değil ki. Bu tarih böyle bir şey gelemez, olamaz.
Tamam Özgü.
Bir ne koysana gerizekalı.
Tamam.
Bir tane daha koy.
Tamam Özgü, onay, onayla Özgü.
Bir tane daha koy. Neyse arkadaşlar. Yani bir daha bulamaz. <laughs>
Evet bak. Bak Uğur Böceği petlerinden buket yaptım. Yalnız e, tikim bir tane vardı, ondan vermedim Özgü. Bir tane var çünkü. Bir tane var Özgü.
Ayıp ettin.
Aldığım petlere bak.
İyi de ayıp ettin. Farkında mısın?
Etmedim.
Takipçilerin sana o kadar pet verirken zaten kreatörlüğe alınmana iki üç gün belki var. Yani
Özgü iki üç gün mü var? Öyle mi dediler?
belki olabilir yani. At sen bana bir.
Atayım mı?
At at.
E verdim ya Özgü, daha ne vereyim?
Bir yok yok.
Donumu mu vereyim ya?
Yok yok ver diye demeyeceğim de bir şey göstereceğim sana.
Ne?
Bu kızın tüm petlerini göstereyim mi sana?
Göster.
Bak şimdi.
Bu mu var? Aa. Ya.
Ya. Boş ver.
Yazık ya.
Yazık ya.
Ya.
Ah.
Tüh be.
Benim canım acıdı.
Doğru Özgü ya.
Bu kızın tüm petleri bunlardan ibaret.
Yazık.
Ayrıca sen kreatörsün Maya'cığım. Sana, senin takipçilerin var. Yüzler, yüz binlerce var senin takipçilerin. Benimki kadar olmasalar da çok fazlalar ve sana sürekli pet veriyorlar. Anladın mı? O yüzden vermemek biraz yani cömertsizce olmaz mı sence de? Ver onu bakalım.
Doğru Özgü. Bak bunu vereyim mesela.
Ver bakalım. Ver bakalım. Ama ben sana altı tane verdim. Bu kız üzülecek petleri azaldı diye.
Ama Özgü yani sen de hiç memnun kal.
Ver altı tane. Ver mesela onları. Çıkar yukarı.
Ne?
Kurbağayı ver mesela o bineği. Ver onu bana.
Al.
Gir tekrar. İn yavaş yavaş. Şöyle bir.
Ben Özgü içimden kopanı vereyim bence.
Aa, rengarenk çık bir üste. Aa, o kirpiyi ver ama. O şeyi ver.
Hangi kirpiği?
Onu ver. Aşağıdaki şeyi ver. Kuşu ver.
Neyi?
Neyse verme o kuşu. Kelebeği ver. O şeyi ver.
Yok bak bak Özgü şeyi vereyim.
Yok yavru verme. Üzülür. Yazık. Zaten ondakiler yavru.
Al o zaman tamam.
Evet evet devam et vermeye. Aa, boton mu var?
Ee? Var.
İki tane mi bu?
Evet iki tane.
Bence birini verebilirsin.
Vermeyeceğim Özgü, yapmayacağım öyle bir şey.
Ama admin oyunun en değerli petini çok sadık bir takipçine, çok sadık, çok sadık bir takipçine verdiğini görürse sence de gözüne girmez misin?
Kankam hediye etti onu bana. Al bunu vereyim.
Yarın bile kreatör olursun.
Nereden biliyorsun Özgü sadık olduğunu ya?
Bu arada admin benim videolarımı izliyor. Neden? Gelen tüm güncellemeler bizim bir bölümümüzden kopya çekilmiş şeyler oluyor.
Doğru ya.
Yani admin son olarak botu.
Al bak bunu vereyim.
Maya güven bana.
Ya Özgü ya.
Hadi.
Ama çok değerli.
Evet ama admin'in seni kreatör yapması daha değerli değil mi sence de?
Desin Özgü kreatör.
Admincim bak. Boto veriyor.
Evet.
Boto veriyor. Takipçisine boto veriyor Maya. Maya'yı kreatörlükten attın ama bir süreliğine, bir aylığına dedin. Ya bir ay bitti yani abi, şaka mısın sen ya? Kreatör yap şu kızı. Oha.
Evet ya. Kreatör desin Özgü de.
Kreatör yap şu kızı.
Bak botu verdim bak.
Botu da verdi.
Evet bak tilki kiti de verdim.
Bunlar da verdi. Bak Cebel'in Azul da verdi.
Evet donumu da vereyim. Değil mi?
Yok yok şey bir atsana, bir şey göstereceğim.
Ne?
Bir şey göstereceğim.
Ne Özgü?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam.
Göstereceğim şeyi.
Neyi?
Bak.
Ya.
Bak.
Tamam Özgü, güzel petleri oldu bence.
Bak ama bak bak.
Ne? Ne Özgü?
Kız ne yapsın?
Ne yapsın? Üf, tamam Özgü ya. Admin'e ben benden biraz iyi bahsetti Özgü, kreatör olamıyorum çünkü bile malum var.
Yani vermezsen vicdansızlık yapmış olursun. Sen vicdansız bir insan mısın?
E, tamam Özgü vereceğim de yani ben admin'e biraz benden iyi bir şekilde bahsetsene şu video hadi.
Bahsedeceğim bahsedeceğim. Admincim e, bak Maya bize neler neler verdi. Koy koy kızım da.
Tamam Özgü hadi.
Arkadaşlar yani admincim bu kız neler neler veriyor. Boto verdi, binek cebe, binek şey verdi.
Evet.
Hani gizlice girdik diyoruz da yani biz takipçilerimize söylüyoruz ki numaralarını bize sürpriz yapmak için söylüyoruz.
Sürpriz yapıyoruz.
Söylüyoruz ki numaranızı özelden verin.
Evet.
Hesabına girmemizi isteyen arkadaşlarımız bize şifrelerini yazabilirler diyoruz. Bize yazıyorlar ve
Hayır Özgü o yasak, ne yapıyorsun?
sürpriz yapmak için hesaplarına giriyoruz.
Yasak o. Evet. Sürpriz diyoruz.
Yani bence bu kızı ödüllendirmenin zamanı geldi, ne dersin?
Evet.
Çünkü bu kız tüm sepetini bize verdi.
Tüm sepetimi.
Şaka yapıyorum yani, ikna olsun diye.
Ha dedi.
Yani diyorum diyorum işte bak. Her şeyini bize verdi. Bütün arabalarını falan bir şeyler de, evleri bile bize oldu.
Evet ya. Hiçbir şeyim kalmadı ki.
Yani ver hadi bir şey Maya.
Bak Özgü hatta. Bak.
Ha.
Vermesem mi ya acaba? Çok mu oldu ki?
Ver ver. Admin bak Pumps verdi binek.
Çok mu fazla oldu acaba?
Yok yok. Binek Pumps verdi admin yuh.
Sanki biraz fazla oldu Özgü.
Koy koy mesela.
Binek Pumps verdi. Bu kız çok süresi dolacak. Ben koy işte artık.
Tamam Özgü.
Koy şunu çabuk koy, koy onu koy koy.
Tamam koydum al.
Bir tane daha koy.
Tamam. Onayladım Özgü.
Tamam neyse. Okey.
E desene Özgü.
Aa. Arkadaş, aa admin bu kız.
Ya Pumps biraz fazla mı oldu Özgü?
Ne alakası var?
Sanki.
Sende bir tane daha var. Sen gözü şey biri misin yani, böyle doymayan biri misin?
Doğru, aç gözlü değil mi Özgü, değil mi?
Yani. Hı hı. Aa. Şimdi pet sepetine bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bak, aa, ama pet sepetine bakmadan önce kıza bir sürpriz hazırlayalım.
Ne? Ne yapalım?
Gel konfeti alalım kıza. Altın konfetisi olmasın mı?
Evet ya.
Şimdi
Doğru.
konfetisi de olsun.
Tamam. Konfeti patlatırız.
Neyse yeter iki tane. Patlatırız. Gel evine Özgür Maya yazalım.
Hadi gel.
Işınlan evine.
Evet.
Şimdi iglo en küçük eve yazalım. Hatta iglo evi çıkıktı. İglo evine gel bakalım. İglo evine yazalım.
Ya Özgü ve Maya yazalım.
Aa.
Ya.
Ya.
Hadi gel yazalım. Bir tane bir yer belirleyelim.
Tamam. Şimdi ben evi düzenleyeyim.
Tamam.
Aa.
Aa. Ne oldu ya?
Oha.
Aa arkadaşlar. Dünyanın ortasına yazabiliyor muyuz? Bir baksana.
Dünyanın ortasına Özgü ve Maya yazalım.
Şu evin önüne yazabiliyor muyuz?
Bu niye bu kadar bug'lı bir hesap?
Allah Allah. Arkadaşlar hacker'ın hesabına mı geldik? Bir şey seçsene.
Seçiyor muyum oğlum?
Aa.
Ah.
Seçmiyor. Şimdi seç. Allah Allah. Bunu koyabiliyor musun?
Çok acayip.
Aa, bir dakika, çünkü kendi evinin önünde değilsin bak.
Bu kim ya? Bu niye benim kızın ismini bug'a soktuk?
Oy. Bir dakika, bu senin evin mi?
Benim evim.
Git bir başka yere.
Ay bir dakika Maya.
Belki senin evin başka yerde.
Aa. Bir evime ışınlanayım.
Aa. Işınlan evine. Aa.
Bittik biz.
Ah, bozduk hesabı. <laughs> Aman Allah'ım, bu ne?
Aa. İsmine bakın, evine bakın. Ya Maya gözü sen girdiğin için oldu bunlar. Uğursuz pislik.
Ben evine giremiyorum biliyor musun?
Ben de kendi evime giremiyorum Mayacığım.
Allah Allah. Hadi değiştir evi, evet.
Tamam. Hı.
Arkadaşlar. Ay hesabımı bozdu.
İsmi sarı oldu.
Aa! Kreatör yap. Onu bile yaptın ya.
İsmini sarı yaptık lan.
Aman tanrım. Takipçini kreatör yaptın ya. Özgü.
Oha.
Aşk olsun.
Takipçimi kreatör yaptım lan.
Veya ben.
Ben?
Tamam Maya, bir dakika seni de yapacağız. Ana! Arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar bu ne? Aşk olsun ya.
Tamam Maya gel evine. Aa.
Evine de giremiyor ama arkadaşlar bakar mısın? Bir daha gitsin evin önüne. İsmi sapsarı.
Gidemiyorum artık.
Aa, eve de gidemiyoruz.
Şuna gireyim.
Yürüyerek gitti. Bir böyle gidelim.
Evimi orada gösteriyor.
Nerede gösteriyor evini?
Sol tarafta. Bir araç çıkar.
Araç çıkmıyor arkadaşlar. Bu ne oldu böyle hesaba ya?
Oha.
Oha Özgü beni bile yapamadın ya. Kreatör yaptın. İsmi sarı mı hala?
Evet.
Ya yok artık ya. Çiş Özgü.
Yuh arkadaş.
Oha be. Bu ne böyle ya?
Sen, sana tıklayabiliyorum.
Aşk olsun.
Bir bana sadık dost isteği at bakayım.
Özgü beşinci seviye gösteriyor.
Efendim.
Ay seviyesi gitti.
Ay ne yaptı kıza?
Allah kahretmiş. Beşinci seviye. Ay Özgü. Beşten daha az seviye gösteriyor.
Bir pet sepetini gösterelim o zaman.
Ah.
Bakın arkadaşlar.
Oha Özgü bu ne? Benim benim pet sepetinden daha güzel olmuş. Ya ben gel petlerimi.
Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sana verme dedim. Sen verdin. Bunu ben değil, sen yaptın.
Ne zaman dedin ya?
Bunu sen yaptın, tamam mı? Ben sana verme, tanımadığım bir insana bütün pet sepetini verdin yani.
Yok artık Özgü bunlar ne?
Bravo. Tebrik ederim. Ben eve gidiyorum. Çekil şuradan.
Pet sepeti yenilendi resmen.
Maya hesap mı çalıyorsun sen?
Ay, ne hesabı ya? Arkadaşlar ya. <laughs>